Bu mobbingle ilgili bir 3-4 gündür belki de bana da yoğun bir şekilde hem mesajlardan hem telefonlardan hem de sizler soruyorsunuz. Şimdi olayın tam ben içeriğini bilmiyorum ama belli ki bir siyasi hesaplaşma şeklinde meseleye bakılıyorsa çok çirkin olduğunu ifade etmek istiyorum. Çok yakışıksız bir şeydir. Artvin zaten ne ki yani 170 bin nüfusu olan bir şehirde kimseye ayrım yapmak, gayrım yapmak yakışık almaz, açık ifade edeyim. Kamuda nerede, kim nerede çalışıyoruz hepsi bizim insanımız. Yani uğraşıyoruz ki bir hemşerimizi, bir vatandaşımızı nereye taşıyalım diye uğraşmamız gerekirken bunları böyle çok ideolojik, partisel tasniflere tabi tutarak kişisel hakları filan da rahatsız edici boyutlara taşımak doğru değil. Ben ise medyacı bir arkadaşım belediyede ya
Türkiye'nin de yüzü ve bir değil.
<coughs> neyse yani arkadaşın netice itibariyle özü medyacı, belediyede çalışıyor ama siyasi görüşü veyahut da hayata bakışı veya dönemsel olarak işe başlayışları bahane edilerek yani burası küçük yer. Burada rahatsız edici durumlar yeni başka sorunlar önünüze çıkarabilir yani. Yani bu işler karşılık bulmamalı, bu işler politize edilmemeli, bu işler insan onuruna yaraşır şekilde gitmeli. Herkesin hakkı, hukuku korunmalı. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani gelen bilgiler doğrultusunda birbirimizle uğraşmayalım. İşimizle uğraşalım. Herkes işine baksın.